Merhaba arkadaşlar. Orbis Yurtdışı Eğitim Beşiktaş Merkez Ofis'ten hepinize merhaba. Bugün Rusya ve Rusya'da üniversite eğitiminden bahsetmek istiyorum. Rusya, dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi bildiğiniz gibi. Plüton'dan daha büyük bir ülkeden bahsediyorum. 17 milyon kilometre kare yüz ölçümü olan bir ülke. İçerisinde 21 cumhuriyetin olduğu eski Sovyet ülkesi. Şu anda Rusya Federasyonu. Rusya'nın bu kadar büyük olması ve kendi içerisinde 21 cumhuriyet, 9 eyalet, 5 özel bölgesinin olması ve 16 ülkeye sınır komşusu olması ve aynı zamanda ekonomik koşullar, yaşam ve eğitim koşulları bizi çok büyük avantajlar kazandırıyor. Rusya'da üniversite eğitimi için sadece lise diplomanız yeterli. Bir üniversite sınavına puanına ihtiyacınız yok. Dolayısıyla Türkiye'de üniversite sınavına girmeyi de ihtiyacınız yok. Sadece lise diplomalarıyla Rusya'da üniversite okumanız mümkün ve Rusya'dan aldığınız diploma mavi diploma olacağı için uluslararası geçerliliğe de sahip olacaktır. Rusya Dünya başarı sıralamasında 2021 QS'de 27 tane üniversitesi olan ve 17 tanesi de dünya başarı sıralamasında ilk 500'e giren bir ülkedir. Burada farklı bölgelerde çok farklı seçenekler oluşturabiliyoruz. Neye göre oluşturabiliyoruz? Öğrencilerimizin bütçelerine göre, arayışlarına göre, istedikleri bölümlere göre ve her bölgenin kendisine ait bir ruhu var arkadaşlar. Dolayısıyla sizin ruhunuza ve arayışınıza istinaden de alternatifler oluşturabiliyoruz Rusya'da. Rusya'nın en popüler bölgeleri, tabii ki Moskova başkenti bildiğiniz üzere, Moskova ve St. Petersburg. Bunun dışında Nijni Novgorod ve Kazan bölgeleri, Astrahan bölgesi bunlar popüler bölgeleri ve öğrencilerin de çok talep ettiği bölgeler. Rusya'da eğitim dili genel olarak baktığımızda Rusya. ama İngilizce seçeneği de var. Rusya'da İngilizce olarak eğitim almamız mümkün. İlk yıl hazırlık eğitiminde dil öğrenip sonrasında bölüm seçimi yapabiliyoruz. Ama burayı biraz açalım isterseniz. Rusya'da hazırlık eğitimi nostrifigasi eğitimidir. Yani lise denklik eğitimidir. Lisede gördüğümüz ve bizim kendi ülkemizde TYT düzeyinde diyebileceğimiz bir eğitimdir. Hem dil öğrenirsiniz, hem de lise tekrarı yapmış olursunuz. Hazırlık eğitiminizi bitirdikten sonra hazırlık eğitimi yaklaşık 9,5 ay sürer. Hazırlık eğitimini tamamladıktan sonrasında e, istediğiniz bölümü seçme şansınız vardı. Ama yine bunu da bilgi olarak eklemek istiyorum. Hazırlık eğitimi alırken okulumuz size e, lisansta hangi bölümü okumak istediğinizi soracaktır. Bunun nedeni şu. Sağlık okumak isteyen sağlık bölümlerini seçecek olan arkadaşlara hazırlık eğitiminde fen bilgisi ağırlıklı dersler verilirken mühendislik okumak isteyen arkadaşlara hazırlık eğitiminde sayısal matematik anlamında daha ağırlıklı dersler verilir. Ama bu şu anlama gelmez. Hazırlık eğitimini bitirdikten sonrasında fikrinizi değiştirip başka bir bölümde seçebilirsiniz. Yani tıp eğitimi okumak istiyorum deyip hazırlık eğitiminizde fen bilgisi ağırlıkta dersler almış olsanız bile hazırlık eğitiminden sonrasında farklı bir bölüm seçme şansınız da yine vardır. Ve hazırlık eğitimi süresi içerisinde bütün ülkeyi gezip gezebildiğiniz kadar pek de mümkün olmayabilir. Çünkü Rusya'nın iki ucu arasında 10 saat vardır. Yani saat farkı 10 saattir. Bu kadar büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Gezebildiğiniz kadar ya da sizin ilginizi çeken bölgeleri araştırıp buradaki üniversiteleri araştırıp bu bir yılın sonunda farklı bir şehirde farklı bir üniversitede devam edebilirsiniz yani Rusya'da bütün üniversiteler birbirlerinin hazırlık eğitimlerine kabul ederler bölüm seçiminde de sizin seçtiğiniz bölüm farklı üniversitelerde olabilir tıp eğitimi almak istiyorsunuz bunu birçok üniversitede bulabilirsiniz. Tabi lokasyona göre ve üniversitenin popülaritesine göre dünya başı sıralamasındaki yerine göre bu fiyatlar değişebilir. Bir okulda 9000 dolara eğitim alırken farklı bir okulda 3600 dolara eğitim alabilirsiniz. Tabii ki dil seçiminiz de bunda etkili olacaktır. İngilizce eğitimler biraz daha pahalı olabilir çünkü kendi dili İngilizce olmayan bir ülkeye gitmiş oluyoruz sonuç olarak. Alan türümüzün bir önemi yoktur. Türkiye'de hangi alan türünden mezun olursanız olun orada istediğiniz üniversiteye müracaat edebiliyorsunuz. Ama bölüme göre bazı üniversiteler sizin transkriptinize dikkat edebilir. Bazı üniversitelerde ya da tıp gibi bazı bölümlerde lisede fen bilgisi derslerini görmüş olmanız ve bu konuda bu bölüme yeterli olduğunuz gözlemlenebilir. Çok fazla seçeneğimiz olduğu için de bir okulda kabul alamazsak farklı bir okulda kabul alma ihtimalimiz çok yüksektir. Dolayısıyla Rusya'da eğitim almak isteyen arkadaşlar mutlaka bir okula yerleşecektir. Bölüm, ülkeli geniş olması, farklı seçeneklerin olması, farklı bölgeler olması aynı oranda bize avantajlar kazandırır. Dünya başarı sıralamasında ilk 500'de olan okullarımızdan bazıları çift diplomalar veriyor. Bu çift diplomanın dışında da komşusu olan 16 ülke ile işbirliği içerisinde öğrenci değişim programları da bulunur. Bu anlamda da hem dil öğreneceğiniz hem de vizyon olarak kendinizi çok geliştirebileceğiniz bir ülkedir Rusya. Rusya'da eğitim maliyetlerine bakarsak 1500 dolarla 9000 dolar arasında bölüm seçenekleri vardır. Hazırlık eğitimleri de ortalama 4300 dolardan başlar, 5800 dolara kadar yine bölgeye göre değişen fiyatlarla karşımıza çıkar. Bu rakamın içerisinde yani hazırlık eğitimi de bahsettiğimiz bu 4300-4500 doların içerisinde arkadaşlar uçak biletinizden yurt konaklamanıza kadar eğitim ücretinize kadar her şey dahildir. Siz sadece cep harçlığınızı alıp giderseniz peki Rusya'da yaşamak için ne kadar para gerekli? Büyük şehirlerinde yani St. Petersburg ya da Moskova gibi şehirlerinde aylık 500 dolar yeterli olacaktır. Hatta 400 doları bile gayet rahat yaşarsınız. Buralarda yurt konaklamalarına baktığımız zaman yine büyük şehirlerinde ortalama 100 dolar ile 150 dolar civarında yurt konaklamalarını bulmak mümkün. Ama Nijni Novgorod ya da Kazan ya da Astrahan gibi bölgelerinde ayda 250 dolar yaşam gideriniz için çok yeterli olacaktır. Yine yurt konaklamalarına baktığımızda 10 dolar ile 50 dolar arasında değişir. Evet yanlış duymadınız. 10 dolara yurt bulmak mümkündür Rusya'da. Şöyle hesaplayabilirsiniz. İlk yıl için 4300 doları bütün yaşam, bütün eğitim maliyetlerinizi karşılayıp ayda 250 dolara Rusya'da hazırlık eğitimi alabilir, bir dil öğrenebilir ve orada bir üniversite seçme hakkına sahip olabilirsiniz. Hazırlık eğitiminiz bittikten sonra da seçeceğiniz bölüme göre değişse de istedi en pahalı eğitim tıp olduğu için ondan örnek vereyim. 3600 doları tıp okumanız mümkündür. Rusya'nın eğitim seçeneklerini ve bununla ilgili size uygun olan bölgeyi bulmak için hepinizi ofislerimize bekliyoruz. Son olarak arkadaşlar yorumlarınızı dikkate alacağız. Görüşmek üzere.